1 saat boyunca kalbi atmadı. Gerçekten belki tıbben ya da insanların inanamayacağı bir şey. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıkta da olduğu gibi çok güzel bir video ile geldim. TikTok'ta zaten şu anda patlamış olan bir video üzerinden sizlere detaylı bir video yapmak istedim. Yani açıklama yapmak istedim. Çünkü herkes merak ediyor. Şu anda ortalama 500 bine yaklaşmış bir izleme sağlayan videonun açıklamasını yapmak istiyorum arkadaşlar. Konuya öncelikle başlamadan sizlerden bir isteğim var. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve merak ettiğiniz durumlar, sorular varsa aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de sizlere oldukça cevaplamaya çalışacağım. Hatta hepsini hemen hemen cevaplayacağım. Arkadaşlar öncelikle olayı size bahsedeyim nasıl oldu. Şimdi bir sabah uyanmıştım ve uyandığımda sokağa indim. Sokağa indiğimde bir ses duydum. Hani bir kedi sesi falan, miyav sesi falan böyle duydum. Ondan sonra aşağı indiğimde bir baktım ki şöyle bir boşluk alan vardı. Yani iki bina arasında bir tane anne kedi sanırım 5 ya da 6 tane yavru doğurmuş. Yavrularını biraz sevdim. Baktım şöyle bir tam giderken yan tarafta iki tane tahta arasına sıkışmış bir şey gördüm. Acaba dedim fare mi, nedir bu? Yani çoğu zaten yorumlarda fare mi bu diye soruyorlar bana TikTok'ta da. Arkadaşlar bir baktım ki annesi ilk orada doğum yapıyor ve ardından yavrularını taşıyıp yan tarafa yatıp orada onları emzirmeye çalışıyor. Ama orada tek bir tane yavru kedi kalmış ve orada iki tahta arasına sıkışmış. Daha doğrusu taş falan vardı. Arada sıkışmış ve buz gibi olmuş haldeydi. Baktım tabii dedim hani bu bir şekilde ölmüş yani artık yaşamıyor falan. Ondan sonra derken ya dedim buna acaba ben şey yapsam, hani bir kalp masajı yapsam ya da bir şeyler yapsam hani yaşar mı yani? Yaşamaz ama dedim öyle bir aklımdan geldi. İnanın gerçekten Allah tarafından sanki öyle bir şey geldi bana, yapmam söylendi gibi. Yani ben normalde onu alıp gidecektim, bir yerde gömecektim. Yani başka yapabileceğim bir şey yoktu arkadaşlar. Daha sonrasında aldım. O anda da ben telefonu da aldım, hani çektim. Belki yaşarsa hani insanlara da örnek olarak göstermek için dedim. Telefonumun kayıt düğmesine de basmış oldum. Derken zaten TikTok'takilerin çoğu biliyor. Dediğim gibi 500 bine yaklaştı şu anda izlenmesi ve çok çok gidiyor. Yani keşfetlerde şu anda bir numara diyeyim ben size. Oradan çünkü bana çok kişi soruyor. İşte abi bunun detaylı bize videosunu anlatsana, YouTube'a çeksene. Ben de o yüzden çekmek istedim. Neyse konuya döneyim ben tekrardan. Ondan sonra arkadaşlar Önce kalp masajı yaptım. Sonra suni teneffüs yapmaya başladım. Ama ben bir 5 dakika falan uğraştım yani onunla. 5 dakika uğraştıktan sonra hafiften böyle bir kıpırdar gibi oldu. Ben acaba dedim yanlış mı görüyorum falan. Ondan sonra ben onu aldığım gibi bu sefer sağlık ocağı yakındı. Yani sağlık ocağına gittim. Sağlık ocağında da benim bir arkadaşım var, hemşire. O da beni gördü. Kaan hayırdır falan, ne bu telaş derken, ya dedim kediyi buldum dedim ama bir bakabilir misin steteskopla, hani kalbi çalışıyor mu ya da nedir? Baktılar, ya dediler hani yok, hani kalp atışı şu anda duyamıyoruz. Yani şu anda ölmüş, yani yapılabilecek bir şey yok dediler.
Ha.
Ay.
Kaan Balcı masaj yapıyor ha.
Daha sonrasında ben aldım tekrardan oradan bir veterinere gittim. Veteriner hekim açıkçası ilgilenmedi. İsmini bir versem neyse vermeyeyim. İlgilenmedi arkadaşlar. Yani ölmüş dedi. Ben halen daha onu böyle canlandıracağımı düşünüyorum. Yani sağlık ocağına gidiyorum, bana ölmüş diyorlar. Veteriner hekime gidiyorum, ölmüş diyorlar ve ben kucağımda yavru kediyle halen böyle geliyorum. Sanki yaşayacak diye bir umut var. Gerçekten öyle içimde bir umut vardı. Neyse ben tekrar annesinin yanına geldim. Bir saat falan geçti herhalde. Bilmiyorum yani ne kadar, bayağı bir zaman geçti. Belki size ilginç gelecek yani bir saat ölmüş bir hayvan canlanır mı? Neyse ben yine dedim bir deneyeyim dedim. Yani ben buradan belki hayvanseverler bana kızacaklar. Hani oyuncak gibi hayvanla oynuyorum. Hani işte kalp masajı yapıyorum, suni teneffüs yapıyorum. Ama düşündüğüm şöyle bir şey. Zaten ölmüş bir hayvan. Hani ben daha dedim onunla bir 5-10 dakika, yarım saat uğraşayım dedim. Belki canlanır. Neyse arkadaşlar, inanın var ya, ben bir 5 dakika denedim. O hayvan şöyle birden bir çırptı kendini. Böyle bir derin nefes aldı. Ben şok oldum. Bildiğiniz var ya, ben böyle inanamadım yani. Hemen aldım onu eve getirdim. Eve getirdiğimde işte bir de hava soğuktu galiba o zamanlar. Saç kurutma makinesine biraz onu ısıttım. İşte sardım falan, öyle böyle derken ağzını sildim. İşte sonra su damlattım böyle pamukla falan ağzına biraz. Bu bir baktım bir saat sonra böyle artık hareketler falan yapıyor. Zaten videoda size gösterdim. Elimde falan başladı şöyle bir tepinmeye falan. Neyse ben de çok heyecanlandım. Şu anda bile heyecanlıyım. Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi onu ısıttıktan sonra aşağı indirdim. Hatta aşağı indirmeden önce bizde şey vardı. Benim evimde de 9 tane kedim var bu arada, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Koyu bir hayvan severim ve sokakta da 150-200 tane kedi bakıyorum. Yani bana bazıları şey diyor. Yani sen deli misin bu kadar bakıyorsun? Evet deliyim arkadaşlar. Ben bakıyorum, seviyorum çünkü. O bakmayanlar aslında bir şey demiyorum onlara da. Dediğim gibi biraz şey vardı, süt tozu böyle veteriner hekimden almıştım ben. Onu damlattım ağzına, işte belki bir vitamin alsın diye. Derken annesinin yanına getirdim. Annesine bir yapıştı, bir emmeye başladı. Annesi onu yalamaya başladı. Öyle böyle derken Bizim kedi canlandı arkadaşlar. Mini'yi kurtardım. Yani küçük canı, kedi yavrusunu arkadaşlar kurtarmış oldum. Tabii ki öncelikle Allah'ın izniyle kurtarmış oldum. Ben sadece vesile olmuş oldum. Şöyle bir şey var. Gerçekten buna inanın. Belki o hayvan 1 saat boyunca kalbi atmadı. Gerçekten belki tıbben ya da insanların inanamayacağı bir şey. Ama 1 saat boyunca ben onunla uğraştım ve o hayvan canlandı, yaşadı, annesini emdi. Sonra bir 40 gün falan onu ben baktım, <clears throat> daha kontrol ettim annesinin yanındayken. Sonra onu özellikle aldım. Birisine bir şekilde bağışladım. Yani onu sahiplendirmiş oldum. Şu anda da çok mutlu, koskocaman şöyle bir tekir olmuş. Yani büyüdü maşallah artık. Dediğim gibi Allah demek ki rızkını verecekmiş ki o yüzden de canlandı. Halen duygulandım yani şu anda tüylerim diken diken, emin olun gerçekten yani çok güzel bir duygu. Bazıları bana mesaj yazıyor. İşte abi sen işte Allah razı olsun. Hani benim de aslında bir şekilde hayalim böyle bir şey başıma gelse onu canlandırmak işte çok mutlu eder beni. Arkadaşlar inanılmaz derecede değişik bir duygu. Yani tabii ki inşallah öyle bir durum yaşamazsınız. Sonuçta kötü bir durum hayvan için ama ya bir can ya bu bir sinek de olsa bir kuş olabilir, atıyorum bir hayvan, kedi, köpek ne olursa olsun ona siz vesile olup nefes almasını sağlıyorsanız var ya, dünyanın en mutlu, en böyle şey insanısınız diyeyim. Ya mutlu işte, konuşamıyorum, o kadar heyecanlıyım. Dediğim gibi arkadaşlar yani şimdi çok mutlu, yuvasında büyüyor. İşte ailesi var bir şekilde. Dediğim gibi sahiplendirdim onu da. Çok güzel yerlere gitti. Arkadaşlar sizler de hayvanları sevin. Onlar sonuçta bizler için sessiz kullar, yani emanet edilmiş olan kullar. Ya sevmiyorsanız da en azından işte bir mama koyabilirsiniz ya da mama koymuyorsanız bile şiddet uygulamayın. Yani şiddet uygulayanları da uyarmaya çalışın. Dediğim gibi sizlerle bu anımı, bu durumu paylaşmak istedim. Çünkü bana çok sorular soruyordunuz. Ben de sizlere böyle bir video yapmak istedim. Mini'nin durumu ne oldu diye soruyorsunuz. Zaten göstermiştim ama bazıları daha merak ediyor. O yüzden de sizlerle bunu paylaşmak istedim. Minik şu anda çok iyi. Yani benden daha sağlıklıdır şu anda. Onu sizlere söyleyeyim. O yüzden içiniz rahat olsun. Arkadaşlar ben bir hayvan severim. Koyu bir hayvan severim. Eğer sizler de hayvan severseniz şöyle bir şey yapabiliriz sizlerle. Ben oldukça hayvanlarla ilgili de videolar atmaya çalışacağım kanalıma. Ve sizden şöyle bir destek istiyorum sadece. Kanalıma abone olursanız ve bu videomu beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü ben elimden geldiğince hayvanlarla ilgili paylaşımlarıma devam edeceğim ve insanlara bir şekilde hayvanları sevdirmeye çalışacağım. Dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Sizlerle anımı paylaşmış oldum. Sizler de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.